Lütfü Özel bugün konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Esas sen hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Sana hayırlı uğurlu olsun. Başarılar dilerim. Tabii ki TRT'deki bütün işler nöbet şeklinde gider.
Teşekkür ederim.
Nöbet tutulur, sonra başkasına devredilir. Ben böyle algılıyorum. Siz de böyle yaşıyorsunuz benim bildiğim kadarıyla. Sana hayırlı uğurlu olsun diyelim. Öyle diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Aktaracağınız bir nokta vardı. Programdan önce aslında konuşmuştuk. Onunla başlayın istiyorsanız, sonrasında özetlere gideceğiz.
Evet, şimdi geçeceğiz. Evet, ligi konuşacağız vesaire. Hafta sonu Karabağ Kulübü'nün davetlisi olarak Bakü'deydim ben. Karabağ Neftçi Bakü karşılaşmasını izledim. Azerbaycan'da futbol nasıl oynanıyor konusuna ya da durumuna canlı gözlerle şahit olduk. Başkan Tahir Güzel'e buradan selamlarımızı, sevgilerimizi de iletelim. Öyle bir hareketlilik vardı. Azerbaycan'daki de tabii futbolun rengi, durumu, görüntüsü bizimkiyle kıyasladığında elbette farklı ama çok keyifli bir zamandı. Onu hatırlatarak yayına başlamış olayım.
Orada da bir yükseliş var en azından bildiğimiz kadarıyla. UEFA Avrupa Ligi'nde falan takımların tur atladıklarını tabii biliyoruz.
Tur atlıyorlar tabii. Evet, yani başarılı işler yapıyorlar.
Önemli noktalara gelecektir umuyoruz Azerbaycan futbolda.
Öyle diyelim, evet.